Tamam. Yani şey değil, dilekçe kayıt numarası değil.
An, an, anladım. Bizim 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 emlak numaramız. Evet, bir kabul edebiliriz. Teşekkür ederim.
Şey, milletvekili gelecek miydi?
Gamze Hanım yok.
Gamze Siz gazete.
Tabii siz meclisin olduğu için Ankara'nın bir haberini tamamlıyoruz.
Evet, daha iyi olur, aynen aynen. Kolay gelsin. Dilekçelerimizi
Alt, alt, Nurhan Hanım, evet. Nur, arkadaşlar şöyle gelin.
Siz şöyle geçin.
Gel geçin şöyle. Hı hı. Az yanaşın şöyle. Nurhan Hanım, Nurhan Hanım geç.
Tamam, sorun.
Açıklamayı dışarıda, dışarıda yapalım. Tamam. Arkadaşları da meşgul etmeyelim. Bugün Tüm Emeklilerin Sendikası yüz bin emeklinin haklı taleplerini e, önce basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaştı. Sonra Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e bir örneklerini ilettiler. Az önce de anayasal bir e, süreçle kurulmuş olan Dilekçe Komisyonu'na yüz binden fazla dilekçelerini teslim ettiler. Ne istiyor emekliler? Aslında hakkı olanı istiyorlar. Yaşadıkları mağduriyetin yasal gerekçelerinin ortadan kalkmasını, intibak yasasının bir an önce çıkarılması ve insan onuruna yaraşır bir emeklilik maaşı istiyorlar. Bugün yüzlerce emekli eğer sokakta geçinemiyoruz diyorlarsa, torunlarımıza onurlu bir yaşam bırakmak istiyoruz diyorlarsa, yıllarca biz bu memlekete hizmet ettik ancak emeklerimizin karşılığını alamıyoruz diyorlarsa, bu ülkeyi yönetenlerin oturup düşünmesi ve bu ülkenin öncelikli sorununun geçim sorunu olduğunu bir kez daha hatırlamaları gerekiyor. Ee, emeklilerimiz isterlerdi ki bugün bu güzel havada torunlarıyla birlikte oynasınlar, onlarla vakit geçirsinler. Ancak hak arayış mücadelesi için bugün sokaklarda seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak onların bu haklı mücadelelerinde yanlarında olmaya devam edeceğiz. Ve bu mücadele başarıya ulaşana kadar da Her türlü eylemlerinde hem onların yanında olacağız hem de seslerini duyulması noktasında da Cumhuriyet Halk Partisi olarak tıpkı bu akşam saat yirmi birde ışıkları açma ve kapama eylemini yaptığımız gibi bir farkındalık yaratmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim Sayın Genel Başkan Yardımcım. Evet, biz emekliler bu yaşta, bu zamanlarda Genel Başkan Yardımcımızın da söylediği gibi rahat bir yaşam istiyorduk. Tabii ki bunu yaşamak istiyorduk ama çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla birlikte rahat bir ortamda yaşamak isterdik. Ama ne yazık ki gelin görün ki on bin lirayla bunlar yapılamıyor. Yani on bin liradan başlayan emekli maaşlarıyla ülkede derin bir yoksulluk içerisinde olan emekliler artık ölüm sınırında bir yaşama mahkum edilmiş durumdadır. Şöyle bir şey yaptık. Önce emeklilerle, Türkiye'deki kamuoyundaki emeklilerle görüştük. Ne istiyorsunuz? Talepleriniz nedir? Bu önce bunu tespit ettik. Sonra buradan çıkış yolunu sorduk kendilerine. Onların söylemleri üzerinden bir yorumlama yaparak bir talepler listesi oluşturduk ve o talepler listesini götürdük insanlara, dedik ki taleplerimiz bunlar. Bunları imzalar mısınız dedik. Bir hafta içerisinde, bakın çok kısa bir zaman içerisinde yüz binden fazla insan o taleplerin altına imza attı. Ve biz de e, Türkiye'nin e, son yerel seçimlerde en çok oyunu alan ve Türkiye'nin en büyük partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda son zamanlarda yaptığı özellikle çalışmalarla emeklilerin, çalışanların, asgari ücretlerin yanında tavır almasıyla birlikte hak ediyor bunu dedik ve önce bu imzalı dilekçelerimizi onlara getirdik, gösterdik. Onların onayını da aldık, onlara bir nüshasını da verdik ve sonra da e, dilekçe komisyonuna havale edildi daha bu ve onlara verdik. Şimdi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve çağırıyoruz. Diyoruz ki emeklilerin sorunlarına ilişkin çözüm üretin. Demokrasinin olması gereken demokrasinin e, yönü budur. İnsanların rahatça yaşayabilmesi için ya da sorunların çözüm adresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olduğunu bildiğimiz için dilekçelerini buraya teslim ettik ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özellikle iktidar partilerinin milletvekillerini göreve davet ediyoruz. Bu sorunları çözün. Bu sor, bu maaşlarla yaşanmaz. E, bu tür böyle küçük bizim taleplerimiz olmayan algı oyunlarıyla da bizi oyalamayın diyoruz ve umuyoruz ki, diliyoruz ki bundan sonra da Ee, bununla ilgili bu demokratik mücadelelerimizi elbette devam ettireceğiz. Sonuç alamazsak.
Umuyoruz ki sonuç alırız. Sayın Genel Başkan Yardımcıma çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilime çok teşekkür ediyorum. Bizlere desteklerini sundular. Sağ olun. E, teşekkür ediyorum.
Bu arada e, İbrahim Aslan da Eskişehir Milletvekilimiz, aynı zamanda e, Dilekçe Komisyonu sözcümüz. Kendisi de Dilekçe Komisyonu'nda ivedilikle emeklilerimizin bu taleplerinin gündeme alınması için de diğer e, üye arkadaşlarımızla birlikte e, komisyonu bir an önce toplantıya davet edecekler. Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık sizlerin de.